Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ama kemik kırmacı. Birazcık karnınız gıdıklanabilir. Şimdi başlıyoruz. Watcha! Aha gittik. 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 Lan bari suya düş. Neredeyim ya? Aa. Ah. Oyunda düştü. Oyunda düştü. Çıkıp tekrar girdik. Maalesef. 2 saat bekleyeceğiz gene. Bekleyelim. Ula niye girmiyor la bu? O zaman 5 saat bekleyeceğiz. Video 5 saat söyleyelim. Olabilir. Ama olmayacak. Çıktık. Ne? Bağlantı mı? Bir daha kesilirse Roblox'u sileceğim. Nasıl da tehdit etsin? Nasıl da tehdit ettim Roblox'un yapımcısına. Yani Montaj Stars. Arkadaşlar bu yüklenen kadar ben bir yere gidiyorum. Yüklenince ha, yüklendi ya, tam bir yere gidiyordum.
Oyun yüklendi kanı. Şimdi hu hu. Kemiklerim kırıldı. Bu sefer havuza düşeceğim ulan. Ne? Ulan düşeceğim gibi la havuza. Ne? Bacak açtım. Osuruyorum. Bir de 4 seviyorum ha. Ne oldu? Ha. Huu, havuz geliyor ya. Ama bu sefer kemik kırarak girdik ama. De. Oh. Böbreğim, bacağım, bacağım. Bacağım kırıldı. Çok acıyor. Ah. Oha, az önce helikopter, helikopter, kopter, kopter, kopter. O neydi? Ne oldu be? Kamıklarım acıyor, ayak bileğim, el bileğim acıyor, topuğum acıyor. Acaba şuraya inebilir miyim? Hı, ayağım kaydı. Ah. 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 Kamı çok acıyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü bana bir şans verin. Lütfen havuza düşmem için. Galiba birisi abone oldu. Ne? Bir like mı? Galiba biriniz abone oldu. Var ya, şu öbür şeye geçsem var ya. Şu en yukarıya çıkacağım, bir atlayacağım.
Dur, ben bir şey kullanacağım. Ah, ah. Abi hiçbir yerimi hissetmiyorum. Lan kaşımı hareket ettiriyorum. Ne alaka? Ben bir şey kullanacağım şimdiki gizli. Aha. Ben iyiyim. Sadece kanatlarım kırıldı. Bir şey olur mu ki? Neyse. Oh, popo sallı. Oh. Oh, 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 gölge la. Oh. Kafam. Kafatasım. Acaba ben şöyle yapsam daha iyi. Hı. Olmadı. Şimdi bu sefer denize düşeceğim. Hayır. Ah, ayağım, bilem, kafatasım, kollarım. Her tarafım kırıldı lan, kırılacak taraf kalmadı. Kırılacak taraf kalmadı ama. Şimdi kaldı ama. Bu sefer hiçbir şeyim yok. Rekor, yuvarlak, özet. Büyük, bükülmüş iki bağ. 100, 100. Tamam lan. <sighs> Lan ya. Öleceğim, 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 öleceğim. Daha lafımı veremedim be. Daha lafımı veremedim, öldürüyorum be. Öldük. Düşünce bir haritalara bakayım, para verip. Yeni harita alacağım. Su, su, su. Aa!
Kemiklerim kırıldı. Bir şey oldu mu? Şimdi haritalara geldik. Param yetmiyor. Şimdi ben birazcık daha para kazanıp havuza düşeceğim. Şimdi izleyin arkadaşlar. Ve abone olun da bir bana güç getirin. Şans getirin. Korkusuz getirin. Yes! Havuza düştük. Şimdi bir tane daha atlayayım. Bu sefer taşları hızlıca. Gök taşı gibi yere serildim. Şimdi yeni haritamız gelsin. Gönder bakalım baba. Bir yükseğe çıksam. Oho, şimdi bir kemiklerim bir kırılır, bir kırılır. Öleceğim. Abi, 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 abi. Abi, abi, abi. Kemiksiz kalacağım bu sefer. Göktaşı geliyor. Bu sefer kemiksiz kalacağım dedim. Ağaca takıldım la. Yeni elma, Fenrir elması, kemiksiz Fenrir elması yeni bir ürün. Elmaları çıkartıp böyle pişirip böyle şey böyle sulu sulu böyle yiyebilirsiniz. Wow! Yeah. Uhu. Şu an kemiksiz. Gene mi oyundan çıkacağım? Yok, bekleyin. Oyundan çıkacağım diye. Çok zorsun. Bay bay. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Dun. Dun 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 dun.